Gör ki madde aciz, mana yücedir. Her ne varsa dönüş mutlak gücedir. Arş içinde arz dediğin nicedir. Bir kum tanesine sor da söylesin. Sanma kainatta bir tesadüf var. Her şey dile gelmiş mana fısıldar. Rabbimden habersiz dal mı kıpırdar? Düşen bir yaprağa sor da söylesin. Nasıl kurulmuş ki hayat dengesi? Hiçbir nesnede yok bir kavga sesi. Neyi bekliyor şu tohum tanesi? Yağmur damlasına sor da söylesin, sor da söylesin.